Merhaba hanımlar, İğnematik kanalıma hoş geldiniz. Eğer hala kanalıma abone olmadıysanız abone ol butonundan abone olabilirsiniz. Aboneliklerinizi ve like'larınızı bekliyorum. İsterseniz hemen örneğimize geçelim. Bugün bunu yapacağız birlikte. Hem kolay, basit bir örnek hem de gösterişli olacak. Bunun için ilk önce şu pırpırlı kısmı yapacağız, yeşil kısmı. Buraya beş tane boş zürafa yapacağız. Ben beş tane yaptım. En son yaptığım zürafaya geri dönüyorum. Şöyle yavaş yapıyorum ki anlaşılır olsun. Buraya şimdi üç tane pırpır yapacağım. üç tane pırpırımızı yaptık. Aşağıya iniyorum. üç tane boş zürafa yapacağım buraya. Ben kameradan dolayı da biraz zorlanıyorum da yaparken ayrıca. Tekrar geri dönüyorum. Buraya yine üç tane pırpır yapacağım. Ben bunları tamamlayayım. Kamera arkasında tekrar geri döneyim. Evet hanımlar, ben pırpırlarımı tamamladım. Yani şu kısmı yapmış oldum. Alt zeminini hazırladım. Daha sonra üstteki renkli kısımlarını yapacağız. Buradan aşağıya iniyorum. Buraya şimdi beş tane boş yapacağız zürafamızı. Bu da beşinci zürafamız. En son yapmış olduğum bu zürafanın arasından geçiyorum, geri dönüyorum.
Buraya da şimdi altı tane pırpır yapacağım. Yalnız pırpırlarınızı çok fazla uzun tutmayın. Ben boyutunu şu şekilde göstereyim. Bu şekilde gayet iyi. Üzerine e, renkli kısımlarını da yaptığımız için e, pırpırlarımız biraz daha esnemiş olacak çünkü. Onun için çok fazla uzun olmasın. Beşinci pırpırımızı da yaptık. Ve son pırpırımızı yapalım. Bu şekilde altı tane pırpır yapmış olduk. Buradan aşağıya iniyorum. beş tane boş zürafa yapıyorum. Beşinci zürafamı da yapayım. Beşinci zürafama geri dönüyorum. Buraya tekrar şu pırpırlardan yapacağız. İsterseniz video uzamasın, ben kamera arkasında yapayım, geri döneyim. Evet hanımlar, ben pırpırlarımı tamamladım. üç tane daha yaptım buraya bu şekilde. İsterseniz siz bu araları biraz daha açabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Ben biraz sık yaptım. Şimdi beyaz kısmını yapacağız. Ben onun için iğneme ipimi taktım. Şu ipimin ucunu sağda bırakıyorum. En baştaki pırpıra iğnemi geçirdim. İki kere doladım ipimi iğneme. Şimdi buraya küçük bir pırpır yapacağız.
Şöyle ufak bir şey yapacağız. Şu sağımda bıraktığım ipin üzerine doğru attım düğümümü. Yani ipimiz belli olmasın oraya saklamak için. Ve şöyle dibinden kesiyorum. Ve yandaki pırpırıma geçiyorum. Buraya da bir tane küçük pırpır yapacağız. Ondan sonra diğer pırpıra geçiyorum. Yani şöyle söyleyeyim. Her şuradaki pırpırın üzerine beyazdan bir pırpır daha yapmış oluyoruz. Ve son iki tane kaldı. Evet, son pırpırımızı da yapıyoruz. Burada ipimizi keseceğiz. Evet hanımlar, bu kısmı da tamamladık, şu beyaz kısmı. Ben beyaz ipimi iğneden çıkartmadan önce şuradaki e, beyaz pırpırları da yaptım. Mavi ipimi taktım iğneme. Şimdi e, şuradaki kısmı yapacağız. Şu ipimin ucunu sağımda bırakıyorum yine.
Şuradaki görmüş olduğunuz araya tüğümümü attım. Oraya küçük bir pırpır yapacağız. Yani buraya bir sinek kanadı oluşturmuş olacağız aslında. İlk yaptığımız pırpır küçük olsun yalnız. Küçük bir pırpır yaptık oraya. Geri dönüyorum. Buradan da tekrar aşağıya iniyorum. Buradan aşağıya indikten sonra şu diğer ipin ucunu keselim. Dibinden kesebiliriz. Şu aradaki beyazı atlıyorum. Buradaki görmüş olduğunuz araya batıyorum. Şuraya yani. Buraya da tekrar sinek kanadı oluşturacağım. Buraya bu şekilde hep aynı işlemi tamamlayacağız. Evet hanımlar, çiçeğimiz bu şekilde tamamlanmış oldu. Ben video çok fazla uzamasın diye kamera arkasında yapıyorum bazı yerlerini sizi sıkmamak için. Çiçeğimiz bitmiş oldu bu şekilde. Şuradaki pırpırı isterseniz beraber yapalım. Buradaki pırpırı beraber yapalım. İpimiz yine sağımızda kalsın. Buraya üç tane pırpır yapacağım. iki. Bu da sonuncu pırpırımız.
Bu iğnedeki ipimiz, şu diğer ip de uzun bırakmış olduğumuz ip. Onu da dibinden kesebiliriz. Bu şekilde. Evet hanımlar, ben küçük pırpırlarımı da tamamladım. Örneğimizin bitmiş halini de göstereyim size. Bakın, bitmiş hali bu şekilde. Gayet de güzel oldu. Hem kolay hem gösterişli. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin.